Bu video gece 2 gibi çekilmiş ve uykusuzluktan saçmalamış olabilirim. Saçmalığım için hepinizden özür dilerim. İyi seyirler.
Hepinize hayırlı iyi akşamlar. Bugün gecenin biri farkındayım ama malum bunu çekmesem olmazdı ve uzun zamandır kanalıma video çekmiyordum. Çünkü biliyorsunuzdur mevzuları, biliyorsunuzdur diş mevzusu falan filan derken uzun zamandır bu videoyu çekmiyorduk. Çekelim mi dedik, çekelim dedik. Çerez videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videom tabii ki de milli arayı nasıl tamamladık diye sorarsanız Almanya galibiyeti ve Galler beraberliğiyle Almanya hazırlık maçı, öncelikle onu bir söylemek lazım. Galler de Avrupa maçıydı. Ve Avrupa Şampiyonası'nda yani Euro 2024 elemelerinde grupta lider çıktık. Ve sıralama tabii ki de kafanızdaki şu şekilde oluyor. Türkiye 1. sırada, Hırvatistan 2. Galler 3. ve Ermenistan 4. sırada olacak. Ve tabii ki de playoff olma ihtimalleri de var. Tabii bizim için değil, onlar için. Galler ve Ermeniler için olabilir. Pek bir bilgim yok ama olsun. Yine de söyleyelim dedik. Ne konuşacağız? Galler maçı nasıldı diye sorarsanız, Galler maçı zaten beklenilen bir maçtı. Yani Almanya'daki o zorlu mücadeleden dolayı tabii 3-2 kazandık tabii ki de ama yani bir hazırlık maçı için bu kadar önemli bir maç olarak oynamak biraz benim için tuhaf bile olsa diğerler için tuhaf olmadı. Hele bir milli futbol haftası olduğu için tuhaf bir durum olmadı. Benim için biraz tuhaftı, o ayrı bir konu. Galler maçına geldiğimizde de Galler maçında da tabii ki de bilmeniz gereken hususlar da var. Yani çok değişik kadroyla oynadık. Son 4 maçımızı ve gerçekten ne diyeceğimi inanın ben de bilmiyorum. Avrupa Şampiyonası ALMANYA'YA gidiyoruz ve bakalım ne olacak sorusuna geldiğimizde ya tamam ya devam mücadelesi vereceğiz Euro 2024'te. Almanya galibiyetine pek sevindim mi? Evet, sevindim ama şunu da söylemek lazım. Almanya galibiyeti bizi şaşırtmasın ya da bizi coşkulandırmasın. Almanya'nın ilk 11'ine baktığınızda zaten Almanya bize hazırlıklı oynamadılar.
Yani daha doğrusu bize hazırlıklı oynamadılar derken şöyle söyleyeyim. Yani değişik kadroyla hazırlık oynadılar. Yani Kai Havertz'in libero oynaması gibi, Joshua Kimmich'in sağ bek, sağ bek olan oyuncusunun sol bek oynaması gibi, bazı santrafor oyuncuların orta sahada oynaması gibi böyle birçok değişik kararlar vermişlerdi. Ama biz yine de yenmiştik. Ama ben dürüst olmam gerekirse Almanya maçını ben ciddiye almıyorum. Çünkü yani ciddi bir maç değildi. Galler maçı ciddiydi ve Galler'de şöyle, yani ilk yarı gerçekten çok kötü bir futbol oynadık ama ikinci yarı toparladık. Tabii diyeceksin ki niye ilk yarı kötü oynayıp ikinci yarı toparlayıp bir-birle Avrupa Şampiyonası'nı lider olup gruptan çıktığına neden sevinmiyorsun diyebilirsiniz. Bu maçta şöyle bir şey söyleyebilirim. Gerçekten de yani Galler çok iyi, çok iyi bir oyun ortaya koydu. O apayrı bir konu. Ama milli takımın da bir beceriksizliği oldu tabii ki de. Yani Cenk Özkaçar'ın kötü futbol oynaması, Samet'in de biraz milli takım için biraz yetersiz futbol oynaması beni biraz şüphelendirmiyor değil. Ama yani değişik kurgularla ilk 11 çıkmak benim için biraz tuhaf olsa da en azından Montella Hoca için iyi bir şey oluyor. Çünkü yani ben her türlü ilk 11 kurarım mottosunu kurmuş durumda. Yani adam değişik ilk 11'ler kurmaya başladı ve bunun meyvelerini aldı ve şu an Montella milli takım için büyük bir hoca oldu. Ama Avrupa Şampiyonası'nda fiyasko mu olur yoksa destansı mı olur hiçbir fikrim yok. O yüzden öncelikle biraz sert başladık. Yoruma biraz sert başladık ve tabii ki de kafamdaki soru işaretleriyle başladığım için beni mazur görün. Öncelikle bunu mazur görmenizi rica ediyorum. ALMANYA'YA gidiyoruz. Milli takıma gerçekten de büyük bir tebrik, büyük bir teşekkür, büyük bir minnet borçlandık. Gerçekten de iyi bir futbol haftası geçirdiğimizi söyleyebilirim. Hayatımızda ilk defa yani Euro 2008'den beri, belki de 2016'dan beri desek daha da mantıklı olabilir. Tabii 2016-2020 turnuvalarında pek iyi geçirmedik ama tabii ki ön elemelerde çok iyi geçirdiğimizi de söylemek lazım ama şunu da dile getirmemiz lazım. Yani Euro 2008'den beri ilk defa milli araya mutlu bir şekilde gittik. Montella'nın gelişiyle. Gerçekten de yani ilk defa bir Türk insanı mutlu bir şekilde milli haftayı izledi.
Uzun bir aradan sonra ve bunun için gerçekten de bir Montella Hoca'ya bir teşekkür etmemiz lazım. Aynı zamanda futbolcuya da teşekkür etmemiz lazım. Ama tabii ki de kafamdaki soru işaretler bitiyor mu? Bitmiyor. Bekleyip göreceğiz. Bakalım yani ne olacak, ne bitecek. Bu konuda gerçekten bekleyip göreceğiz. Almanya'da rezil de olabiliriz, vezir de olabiliriz. Böyle bir durum da var. İnşallah rezil olmama taraftarındayız diyerekten geceyi burada öncelikle noktalamaya çalışayım. Beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.